Herkese merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir inşallah. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Haftamız hepimize güzellikler getirsin. Evet, Kova burcu ve yükselen burcu Kova olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım sevgili kovalar. Ee, bu aralar sanki böyle bir şey, bir konuyla ilgili çok yoğunsunuz. Yani arkadaşlarınızla buluşuyorsunuz, işte ne bileyim ailenizle görüşüyorsunuz, bir takım e, konular var, gündemler var, yeni bir yer, yeni bir yere taşınmak olabilir ya da yeni bir iş olabilir. Yani bir değişim var ve koşturma var ama böyle sadece kendi başınıza değil, bunu bir arkadaş grubuyla yapıyor olabilirsiniz, ailenizle yapıyor olabilirsiniz. Bir e, gündeminizde bir koşturma, bir e, kısmet var. Güzel şeyler ama bunlar gerçekten, ya da bir planınız mı var? E, bir iş kurmak istiyorsunuz, belki ortaklarınız ya da bir ortak arıyorsunuz kendinize. Böyle bir gelişmeler olacak hayatınızda. Bu arada bir arabanız varsa veya arabayla bir yola gideceksiniz, dikkat etmeniz gerekir. Küçük bir şey atlatabilirsiniz veya arabanızın bakımını yaptırmalısınız. Ee, bir arıza oluşabilir yolda. Ee, böyle bir şey olur ee, ve işte biraz o size sıkıntı verebilir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, bir göz aydın alacaksınız. Birinin bir başarısı var ama bu genç birisi. Yani İşte çocuğunuzun üniversite başarısı olabilir, işte torununuz, yeğeniniz neyse birinin güzel bir başarısı var. Bir konuyla ilgili başarı elde ediyor. Ee, güzel, sevinçli bir haber alacaksınız. Kim sizi bu kadar bunalttı, size böyle neredesin, ne yapıyorsun falan diye soru soruluyor ya da meraklı olduğu için size bir takım sorular soruyor. Bu kişi sizi gerçekten bunaltmış, aa yeter artık deyip e, o yerden uzaklaşabilirsiniz yani. Eşler arasında problem mi var? Ee, sanki bir kova burcuysanız sanki eşinizle aranızda bir problem var. Ayrılık kararı alabilirsiniz. Ee, bir taraf bunu talep edecek ama öteki tarafta hiç aa işte neden niçin falan demeyecek. Kabul edecek sanki hemen. Böyle bir e, uzun zamandan beri olan bir sorun var sanki aile içinde. Ee, bununla ilgili bir e, konuşulacak ve işte bir karara bağlanacak. Yani sanki bu şey gitmiyor İlişki. Siz kimi bu kadar eleştiriyorsunuz? Yani birini o kadar eleştiriyorsunuz ki e, işte ama eleştirdiğiniz e, neyse sizin başınıza gelebilir. Buna dikkat edin. Yani işte e, ne bileyim, o işte sen de atıyorum eşinize hep hastalanıyorsun derseniz işte sizin bir sağlık sorununuz çıkabilir. Ya da ne, ne bileyim işte sen eleştiriyorsanız eşinizi, arkadaşınızı, ay işte bu da işte giyinemiyor, işte çirkin bilmem ne şudur budur. Yani örnek veriyorum sadece. Eleştirdiğiniz siz daha iyi bilirsiniz. Ne konu varsa sizin başınıza gelebilir. O yüzden kimseyi bence eleştirmeyin. Sanki böyle bir durum var. Kırmışsınız birini. Yani birini e, işte fiziğini, işte tipini, işte ya da işte sen ne kadar beceriksizsin deyip e, işiyle ilgili. Yani bir eleştirdiğiniz ne varsa hayatınızda sanki sizin başınıza gelebilir sevgili kovalar. Buna dikkat edin. E, aman böyle şeyler söylemeyin. Sanki böyle bir durum var. E, sağlıkla ilgili bir probleminiz oluşabilir. Buna dikkat edin. Yani e, uzun zamandan beri önemsemediğiniz bir şey ama bu. İşte biliyordunuz aman boş ver dediniz, o geçer dediniz. Sanki bununla ilgili bir sorunuz olabilir. Belki operasyon bile geçirebilirsiniz. Onu söyleyebilirim size. E, uzun yola gidecek olan birisi var halinizde. Belki sizin böyle bir yolunuz vardır. Uzun bir yol, bir bayağı uzun bir yola gidiliyor ve burada e, bir takım şeyler var. Ya yeni bir yer alma durumu var. Ailenizden birisi olabilir, sizin de olabilir. Yeni bir yer, yeni bir ev, bir toprak. Böyle bir arzunuz mu var? Böyle bir isteğiniz var. Bu, bu neyse gerçekleşecek. Sizin de olabilir, ailenizden birinin de olabilir. Bir şey gerçekleşiyor isteği. Ama bu sanki bir mülkle ilgili bir şey. Güldüğünüz, hmm, iyi oldu ya da işte falan dediğiniz, yani nasıl söyleyeyim <laughs> işte aman o da hak etti dediğiniz ya da işte oh iyi oldu dediğiniz var mı bilmiyorum. Bir şey varsa sizin başınıza da gelebilir. Buna dikkat edin. Sanki birini kırmışsınız, birini eleştirmişsiniz ya da dedikodu yapmışsınız, duymuş ya da bir şey olmuş. Yani siz bir haksızlık yapmışsınız ya da bir eleştiri, bir şey bu. Neyse, kır, kır, kırılmış olan biri var. Onu söyleyeyim net olarak. Kırılmış olan biri var. O kişinin e, siz de onun onu kırdığınız yerden siz de kırılabilirsiniz. Onu söyleyebilirim. E, onun için böyle hiç kimseye böyle bir şey söylemeyin. E, hissetmeyin. Bunu aklınızdan bile geçirmeyin bence. Küçük bir araba çıkmış. Böyle bir arabayla seyahat yapabilirsiniz ya da böyle bir arabaya mı sahip olacaksınız? Böyle bir araba çıkmış. Ama bu alınacaksa eğer bu araba biraz sorun çıkarabilir ya da işte böyle bir arabayla bir yolculuk yapılacaksa birazcık bu yolculuk sıkıntılı geçebilir. Hani ufak bir şey atlatılabilir veya o olmasa bile gidilen yerde böyle bir ne bileyim gidersiniz bir yere, orada anlaşamadığınız insanlar vardır ya da yolda işte tartışmalar yaşayabilirsiniz. Yani çok keyifli geçmeyecek o gidilecek olan yer ya da işte küçük bir arabayla ilgili bir aksilik de çıkabilir. O da olabilir. Böyle bir durum var.
Bir takım şeylerden o kadar bunalmışsınız ki artık böyle değişim arıyorsunuz hayatınıza, değişiklik arıyorsunuz. Bir anda çekip bir yerlere gitmek istiyorsunuz sanki. Üç, size üç ayrı yerden para var ama bu nasıl biliyor musunuz? Hani atıyorum çalışıyorsunuz, paranız var ama işte bunun dışında bir para. Dışarıdan, hariçten gelecek olan bir para. Yani beklemediğiniz bir para. Ee, güzel yani çok büyük olmasa da elinize üç ayrıya, üç, üç kademede ya da geçecek olan bir para var. Ee, bu sizi mutlu edecek açıkçası. Bazen artık her şeyden bıktım, tükendim falan diyor musunuz? Böyle bir durum var sanki. Bazılarınız e, böyle ayrıldınız, belki eşinizi mi unutamıyorsunuz? Ya da bir ilişkiniz vardı, onu mu unutamıyorsunuz? Böyle hatırladığınız, hatırlıyorsunuz, böyle bir özlem var içinizde sevgili kovalar. Sanki işte bir, keşke bitmeseydi falan dediğiniz durumlar var. Ha, bazen de diyorsun ki aa, iyi ki bitti falan diyorsunuz ama böyle özlem duygularınız da var. Bitmemiş o kişiye karşı e, sevginiz, sanki ilginiz. Yakın bir zamanda bir kayıp mı yaşadınız? Bir e, birini kaybettiniz belki veya böyle bir şey de yaşayabilirsiniz. Bir kadın bu. E, sahnenizden yani ailenizden birisi sanki böyle bir şey yaşamışsınız. Ya da bir şey, birinin böyle bir kadının bir rahatsızlığı var. Ama bu, bu kadınla birlikte bir şeyler karışacak. Sanki işte ne bileyim bu ailenizden biri belki hani miras konularından dolayı birileri birbirine girecek ya da işte ne bileyim e, bu, bu kadından sonra bir şeyler karışacak yani. Ama parayla ilgili miras, mülk olabilir ya da işte ne bileyim e, gerçekten bilmiyorum ama bir karışıklık var yani. O kişi öldüğüyle kalacak sanki ya da kayıp yaşanacağı için böyle bir şeyle kalacak ama kalanların derdi başka sanki. Böyle bir durum var. Paylaşım ya da mal mülk derdine düşülmüş bir durum var. Siz de buna dahil oluyorsunuz.
Bu kişi ama biraz hanenin dışında, biraz hanenin içinde gibi bir şey yani. Ne bileyim, haneden biridir. Hani dışarıya gider gelir ya da bir şey rahatsızlık yaşar. Bir şey yani ne hane içi ne hane dışı gibi falan çıkmış. Ee, ya da bu, bu dönemde belki hanenizden biridir, orada değildir ya da sizin yanınızda da olmayabilir o anda. Ee, belki bir hastane süreci olabilir. Böyle bir durum çıkmış. Üç ayrı yerden güzel paranız var dediğim gibi. Bek- beklemediğiniz ya da aa işte bir anda e, bir şey e, oluşacak olan paralar var. Üç ayrı yerden ya da üç kademede size geliyor bu. E, rahatlatacak sizi. Yol planınız var ama aa, şimdilik yok o. Sanki yol e, şey değil. Hani işte aa önümüzdeki hafta gidiyorum diyorsunuz mesela, erteleyeceksiniz. O zaman erteleyeceksiniz. Böyle erteleye erteleye ama bir yolunuz var. Evet ama hemen değil, onu söyleyebilirim. Ee, inşallah hayırlı yollarınız olur sevgili kovalar. Güzel bir hafta olsun sizin için de. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.